Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Tam öğle sıcağında şöyle dinlenme olsun bir video çekeyim dedim. Birkaç değişiklik var. Şubat yavrularından iki tanesini Bolu grubundan kapatmak zorunda kaldım. Sürekli birbirine dikleniyorlardı arkadaşlar. Yani şimdi ben sürekli burada değilim. Evde de kimse yok. Fındık sezonu, fındık toplama sezonu. Yani gün içinde benim gördüğüm sadece 6-7 kez böyle dikleniyorlardı. Normalde 7. ayında kapatacaktım, bir ay sonra Eylül 15'te, ama açıkçası riske atmak istemedim. Şimdi ilk kez de böyle beklentimizin olduğu hayvanlar, hayvanların yavruları, yani ziyan olmasındansa bir ay erken kapattık. Bir tanesi bu arkadaşlar. 3 tane bunlar, 3 kardeş. İkisini kapattım. Birini kapatmadım. Biri yine bir ay daha dursun. Belki daha fazla da durabilir. Bir tanesi de bu. Oo, bu daha güzel ha. Diğerinden daha da bir fizikli bu. Tabii ki fizik önemli ama <laughs> geçen yılki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Her şey değil. Bu sadece fizikli olmuyor. Geçen yıl benim ocak yavruları mesela harikaydı, kalemleri falan. Ama rastgele eşlemelerdi. Herhangi bir soyun <laughs> hayvanları değildi. Haliyle böyle çok da güzel çıkmadılar. Yine de tabii ki iyi olsun, fiziği de iyi olsun. Her zaman bir avantaj. Sen biraz daha sakin misin? Gel. Şimdi çok ürkek tabii ki bunlar. Dün kapattım arkadaşlar. Bir gün oldu. Maşallah, sübhanallah. Riske atmak istemedim. Bu hayvanımız da böyle. Başka ne var? Bunlar da gelmeye başladılar ha. Karpuz almıştım. Karpuz kıpkırmızı ama tadı yoktu fazla. Kocaman karpuzu getirdim köye. İade de edemezsin. Adama ne diyeceksin? Karpuz göstersen kıpkırmızı. Burada arkadaşlar bizim Bolulu horozumuz var. Şöyle kısa kısa gidelim. Maşallah. Biraz durgun anlatımım ama yorgunluktan arkadaşlar. Burada beyazımız var. Beyazımız da tüye girmeye başlıyor. Bakın yerler hep tüy. Kuyruğunu fareler kesti ama tekrar kuyruğu uzatır. Tüyden sonra eski yakışıklılığına kavuşur. Burada ne var? Burada bir şey yok herhalde. Aa, var. Heh. Başka. Bu arkadaşlar geç horoz oldu. Tutmuyordu diğeriyle, çaparla. Başka horozla da tutmuyordu yani, büyüklerle falan. Şimdi bunun yanına 2 gün tavuk bıraktım. Tüyde bu hayvan. Dün şöyle Merak ettim, dışarı saldım. Anında çaparla tuttular. Tabii ki hemen ayırdım. Çaparın tüyleri baya baya tamamlandı sayılır ama bunun şu an görünmese de boyun falan tamamen tüy. Kanlı tüyler, tüy dipleri. O yüzden dokunmak istemedim. İnsan tabii ki çok merak ediyor ama hayvanı da tüydeyken sıkıntıya sokmayalım. Bu kadar bekledik, bir ay daha bekleriz. Tahminen tam kurutması bir ayı bulur diye düşünüyorum. Ama artık horoz oldu. O da hoşuma gitti yani. Yani bunlar biraz yakında tartmadım ama en son 2.850 idi. Bunlar herhalde 2.950 falan olur. 3 kiloya yakın olur. Nispeten ağır diyebileceğim hayvanlar. Biraz geç olgunlaştılar. Maşallah, sübhanallah. Acayip de taş uzattı bunlar ya. Bakar mısınız taşlara? Bayağı bir taş uzattılar. Şu diğeri nerede? He, onu aşağıya koy, salmaya koydum. Burası boş. Bu salmada arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bunun yanına bir tavuk attım. En son atmıştım. Duruyor mu? <laughs> Duruyor. Bakalım bu da dedim biraz erkekleşsin. Horozlaşsın. Bu daha fazla tüyde. Kafası görüyorsunuz fırça gibi. Tavuktan daha önce korkuyordu ama şimdi hiç öyle bir şey kalmamış. Herkesin bildiği yöntem zaten. Hayvan şöyle bir tavuk durduğu zaman yanında erkekleşiyor. Gel, gel oğlum gel. Biraz küçük diğerlerine göre 2.350 idi. Bakalım nasıl çıkacak. Bazen insanı şaşırtırlar. Bu en geç horoz olanı, belki de en iyisi bu çıkar. Bilemiyoruz. Genelde ilk ve sonlar daha iyi çıkıyor gibi. Burada da arkadaşlar buradalar mı? Ne var? Bak yine kapışmış ha. Bak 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 şuna bak. Oo, kanadın üstü yine yara. Arkadaş bunlar beyaz da Bollu'nun yavruları arkadaşlar. Birbirini yiyorlar. Bir tane en küçüğünün kafası açılmıştı. Onu diktim aşağıda. Ama bunlar da birbirine girdi. Bunlar arkadaşlar çok fazla bir şey yoktu. Kanat üstleri. Şu kapıyı kapatayım da ben bunları yakalayıp bantlarını değiştireyim. Bir yandan video çekelim. Ya, kapı açık oldu mu kaçınca asla yakalayamıyorum bunları. Küçükler ya, çok hızlılar.
Şöyle kapıyı kapattık. Bunlar arkadaşlar birbirini yiyorlar. Kanat üstleri, uç üstleri bak görüyorsunuz. Mavi spreyden gerçi anlaşılmaz da. Boyun, sırt, kanat üstü bayağı bir açılmıştı. 2-3 tanesinde. Üst gagaları bantladım arkadaşlar. Ama bu bantlar... Lan ısırma orayı sakın. Bak bak kanlı ya. Şey ısırabilir onu. Bu bantlar bir gün dayanıyor. Aa, bakın şunun bantı açılmış. Görüyor musunuz? Bak şundaki bant çıkmış. Demek ki o yaptı o yarayı. Bunların bantları bir gün dayanıyor arkadaşlar. Suyu gördüğünce şişiyor. Tekrar bantlamak gerekiyor. Şimdi ben videodan sonra bunları yakalayıp bantlarım. Bakın şununki çıkmış. Büyük ihtimalle bununla kapışmış. Mavi sprey sıkıyorum. Yoksa o kanı, büyük tavuklar kanı görünce biliyorsunuz dayanamıyor, affetmiyorlar. Şunlar bir çıksın bakalım ya. Siz bir çıkın büyükler. Siz bir çıkın. Çık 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 hadi. Heh. Bunun böyle sırtı kanlı olursa affetmezler. O yüzden ben şimdi bunları videodan sonra tekrar yakalarım. Şuna bak ya. Beyazın diğer yavruları da böyleydi. Bunlar da böyle. Yani liderlik mücadelesi hepsinde oluyor ama bilmiyorum, beyaz grubu, beyazın yavruları daha da bir başka oldu. Bunları bantlarım. Mavi sprey bitmişti. Yeni mavi sprey aldım. Ya özellikle var ya şu iki beyaz. Oğlum çok seviyor saf beyaz ya. Onlara bir şey olmasın. Bakalım maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Çoğu da horoz gibi duruyor şu anda. Yani benim gördüğüm bir. Şu da olsa iki. Yani 6'ya 2 ya da 5'e 3 gibi görünüyor. Herhalde 5'e 3. İnşallah sorunsuz bir şekilde atlatırız. Bak sırt görüyor musunuz? Kıpkırmızı olmuş. Neyse. Bakacağım, sırf bunlara bakıyorum ya. Hep bunları takip ediyorum. Bir de şunu tekrar çıkardım. Şimdi gelişim yemi azaldı. Çuvalın dibinde kalmış. Daha doğrusu kovanın. O büyük tavuklar, yumurtacılar gelip gelip yiyorlar. Şu kadar kalmış. Bunlara kalmayacak. Bunda bir maliyeti var tabii ki. Ayrıca yavrular da çok yiyor. Artık 6 aylık oldu büyükler. Fazlası da iyi gelmez. Yani kilo, aşırı kilo olur. O yüzden bu sistemi tekrar kullandım. Koyuyorum buraya. Sadece şunlar, şu küçükler, Haziran çıkımları girsin, yiyip çıksın. Düşüncemiz bu. Bunu zaten hatırlıyorsunuz daha önceki videolarda. Şöyle yemişler mi? Yeni bir pislik var demek ki, girmişler. Öğrensinler artık canım, o kadar da düşünsünler. Vallahi şu beyaza canım sıkıldı ha.
İşin garip tarafı ne biliyor musunuz? Bunlar o kadar birbirini yiyip bitiriyor. Evde yokum ya. Bir defa denk gelemedim. Şöyle yavru da olsa bir hani elini, sistemini <laughs> görmek istiyorum. Tertibi nasıl? Bir defa bile denk gelmedik. Farelerle mücadele devam ediyor. 4-5 tane fare pastası, 4-5 paket bitirdik arkadaşlar. Şöyle biraz da dışarıya bakalım. Sonra ben videoyu bitireyim. Ve şu hayvanların şeylerini, gagalarını, üst gagalarını tekrar bantlayayım. Hayvanlarda tüy yeme sorunu vardı. Baya baya bir çözüldü. Dışarıdalar ya, açıktalar, güneşte görüyorlar. Şurada görüyorsunuz bakın. Şu kocamanın bir oğlu. Şu beyazla küllü tavuktan. Şu da Bolu Zonguldak grubundan. Aşağıda çoğu. Aşağıya gidelim, onlara da bakalım. Burada Yusuf abinin verdiği ferik var. O da biraz daha büyümeye başladı. Şu Bolu Zonguldak grubunun feriği. Maşallah çok kalemli bunlar. Güzel. Bakın bir tanesi de şu. Bu da çok kalemli. Şu beyaz ile küllünün yavrularından bir tanesi. O da bayağı horoz çıktı ha. Herhalde bir 5 tane falan horoz var. Şu arkadaşlar kocamanın yavrularından bir tanesi. Her grupta mesela 4 horoz varsa, 4 yavru. Bunun bir tanesi ya da iki tanesinde ciddi anlamda tüy yenmiş, tüy yapısı bozulmuş. Ama bunlar herhalde baskın karakter olduğundan bunlara bir şey olmamış. Mesela şunun yapısı düzgün yani. Gönül ister ki hepsi böyle olsun ama olmuyor. Şu şeye bakalım. Kafasını diktiğimiz yavrumuza. Aa, sen buradan daha güzel görünüyorsun. Ona bakalım arkadaşlar. Oğlum. Azıcık daha sabır bakalım. Bayağı iyileşmiş gibi, düzelmiş gibi ama arkadaşlar. Biliyorum bunlar şimdi öbürleri de kapışıyor ya. Bir iki darbe aldığında tekrar açılır bu. Az bir gel bakalım ya. Elime de pislik oldu elimde. Lan tek başına burayı nasıl bu kadar kirlettin sen ya? Ha böyle arkadaşlar. Güneşe mi çıkarsam daha iyi mi görünür? Böyle. Yaklaşabiliyor muyum? Herhalde şurada daha iyi ya. Odaklanamadım. Bayağı düzelmiş. Ama yine de bırakmayacağım. İyice bir kapansın bakalım, bakalım yarası. İçlerinde tek küçük olan, kısa olan buydu. Maşallah sana da.
Yalnız şuna bakar mısınız? Normalde hiç sevmediğim bir şey. Altı boşalmış şuranın. Şu durduğu şeyin durduğu pozisyona bakın. <laughs> Yani ucu ucuna devrildi devrilecek. Şöyle geçeyim. Ne kadar da sıcak ya. Yakıyor insanı. Yumurta var mı bakalım. Yumurtamız var 4 tane. Şurada arkadaşlar. Çok sık video çekmeyeceğim. O yüzden biraz göstereyim. Burada yine kocamanın iki oğlu var. Mesela burada bakın bunun hala boyun neredeyse yarı olacak. Şu boyun kısmı çok yeniyor. Yani bazılarında çok ne hikmetse çok fazla yemişler, takılmışlar. Ama bunun da kalemleri güzel ha. Güzel yani, bu diğerinden belli olmuyor ama sen şu yandaki tüyü düzgün olandan ve diğer kardeşinden daha da böyle bir kalemli aslında. Dik dursa. Burada şeyi görüyorsunuz, çaparımızı. Sürünün başına onu koyduk arkadaşlar. Şöyle bir de aşağıya gidelim. Oraya da çekelim. Aa, Yaşar abinin feri. Yaşar abi de buradan selamlar. Kaçmayın, kaçmayın. Evet, ferik grubu burada. Hava sıcak, hayvanlar gölgede iyice mayışmışlar, duruyorlar. Ya arkadaşlar bir fındık zararlısı var, kokarca dediğimiz böcek. Burası da sahile yakın. Bizim bölgede çok fazla var. Yani 4 kez ilaçladık. İlaç fayda etmiyor herhalde. Az önce yine hem fındık toplanıyor hem bir yandan ilaçladım. Adeta bir bela yani. Şu da yine fiziğini çok beğendiğimiz hayvanlardan bir tanesi, Bolu Zonguldak grubundan. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım, videoyu bitirelim. Sen hangisisin? Heh. Bu Bolu grubunun kapatmadığım yavrusu. 3 kardeşti. İkisi yukarıda gördüğünüz kapalı, bu açık. Yavaş kayacağım burada. Mavici tavuklarımız her zamanki gibi. Zonguldaklı ferimiz. Yine o dört döverlinin bıraktığım tek kızı. Çok fazla ferik bırakmıyorum. 2 tane falan bırakıyorum her kandan. Yeterli. Hayvanlar böyle arkadaşlar. Bakın şunun da mesela kuyruğunu yemişler. Şu da bayağı fizikli ha. Hem boylu hem de kalın böyle bacakları falan. Bakın şu yeşil kelepçeli, bu da Bolu Zonguldak grubundan bir tane. Bayağı bir fizikli yani. Şunlar da çok fizikli olacak gibi ya. Beyazla küllünün yavruları.
Evet arkadaşlar. Son durum bu. Genel olarak işler yolunda sayılır. Çok ciddi bir sıkıntımız yok. Standart liderlik mücadeleleri devam ediyor. Ha, bir de şu var. Benim açıkçası bu vakte yavru bırakmamam lazım. Bu sene mesela şu Haziran çıkımı bana hiç uygun değil. Yani Şubat, Mart yavrusu alıp şöyle bu boylara gelmiş olmaları lazım. Bu Temmuz'da, Ağustos'ta işte tatil vakti, fındık vakti küçük yavrularla uğraşamıyorum, takip edemiyorum. Seneye inşallah öyle olacak arkadaşlar. Evet, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Başka bir gelişme yok. Oldukça sizlerle paylaşırız. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun.